Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz klima. Klima kullanmak yakıt tüketimini nasıl etkiler? Cam açmak mı daha iyi, klima kullanmak mı daha iyi? Tüm bunların cevaplarına geçiyoruz. Günümüzde hemen hemen her araçta bulunan klima sistemi sürücülerin ve yolcuların konforlu seyahat etmesi için olmazsa olmaz donanımlardan birisidir. Şimdi klimanın çalışması için gereken güç aracın motorundan alınmaktadır. Dolayısıyla klimayı kullanmak yakıt tüketimini arttırmaktadır. Bu tüketimin miktarı klimanın kullanım şekli, aracın kullanım şekli, hava durumu, aracın durumu ve modeli gibi birçok faktörün durumuna göre değiş- değişkenlik göstermektedir. Ancak tahmini bir miktar vermek gerekirse günümüzde kullanılan araçların birçoğunda yüz kilometrelik menzilde bir bir buçuk litre tükettiğini söyleyebiliriz. Doğru ve bilinçli klima kullanımıyla yakıt tüketimi minimumda tutulabilir. Klima kullanmak düşünüldüğü gibi yüksek miktarda yakıt tüketimine sebep olmamaktadır. Bir diğer merak edilen soru, cam açmak mı daha tasarruflu, klima kullanmak mı? Aslında ikisi de. Açıklayalım. Şimdi sürücülerde kafa karışıklığına sebep olan sorulardan bir tanesi demiştik. Cam açmanın yakıt tüketimiyle nasıl bir ilişkisi oldu? İlk defa duyanlar için ilginç gelse de belirli bir hızın üstündeyken camlar açık bir şekilde araç kullanımı yakıt tüketimini arttırmaktadır. Otomobillerin dizaynı camların kapalı olduğu varsayılarak yapılır. Camlar açıkken ne kadar hızlı gidilirse sürtünme kuvveti de o kadar artacaktır. Bu durumda otomatik olarak yakıt tüketimini etkilemektedir. Özellikle S U V modellerin boyutundan dolayı sürtünme kuvveti daha fazla etkilenecektir. Düşük hızdaysa cam açmak, ortalama seksen kilometre ve üstü hızlardaysa klima kullanmak daha tasarruflu olmaktadır. Klima kullanırken dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Klima kullanırken yakıt tüketimini en aza indirmek için dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Bunlar: motor rölantideyken klima çalıştırmak, araç hareket halindeyken çalıştırmaktan daha fazla yakıt tüketmektedir. Sıcak havalarda klimayı hemen en yüksek seviyeye getirilmemelidir. Önce camlar açılarak içerideki sıcak havanın bir miktar kırılması, klimanın daha az güçle çalışmasını sağlayacaktır. Aracın mevsim koşullarına göre uygun, yani aşırı sıcak veya soğuğun olmadığı yerde park etmek, aracın ilk kullanım anında klima ihtiyacını azaltmaktadır. Aracın ilk çalıştırıldığı anda klimayı açmak daha fazla yakıt tüketimine sebep olmaktadır. Motorun bir süre çalışması ve ısınması beklenmelidir. Klima açıkken camlar ve kapılar kapalı tutulmalıdır. Klima otomatik modda sıcaklık seviyesini sabit tutacağı için manuel modda kullanmaktan daha tasarruflu olacaktır. Manuel modda çalıştırmak hızlı ısıtma soğutma yapmak isteyeceği için daha fazla yakıt tüketebilir. Klimanın verimli çalışması için düzenli olarak bakım yaptırılması gerekmektedir. Otomobillerle ilgili tüm merak edilenler, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.